Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir Trojan oluşturup Windows makinesine sızma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle hazır bir araç üzerinden, daha sonra elle nasıl oluşturulur bunların e, sırasıyla diğer derslerde de manuel oluşturmadan bahsedeceğim. Öncelikle bizim e, C Toolkit dediğimiz hazır araçla burada oluşturup daha sonrasında Windows yedi makinemize bir sızma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için de oluşturacağımız bu e, karşı taraftaki payload'ı Windows yedi makinemizde çalıştırarak karşı cihaza sızma işlemini gerçekleştirmiş olacağız. E, bunun için öncelikle Kali makinemi açıyorum arkadaşlar. Ve burada bir sudo su komutu vererek root ekranımıza giriş yapıyorum. Sonrasında C Toolkit aracını çalıştırıyorum. C Toolkit. C Toolkit aracı şayet e, sizde yüklü değilse install edeceksiniz. Burada da sözleşmeyle alakalı yes'e basarak e, buradaki aracın genel menüsünü çalıştıracaksınız. Menüyü gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada hazır işte sosyal mühendislik atakları, penetrasyon testleri vesaire, burada çeşitli sosyal e, araçlar burada mevcut. Biz burada öncelikle e, sosyal mühendislik atağını seçerek bire basıyoruz ve burada bakın bir payload oluşturma seçeneği var. Create a payload and listen. Yani hem oluşturma hem de dinleme seçeneği var. E, buradaki C Toolkit aracını kullanarak burada dört numaralı seçimi yapıp bir payload oluşmasını sağlayacağız. Buradaki seçenekte ise e, reverse T C P, yani ters bağlantı ya da işte e, reverse T C P alıp Meterpreter oluşturma gibi işlemleri e, oluşturacağız. Öncelikle bir numaraya basarak bir payload oluşmasını sağlıyorum. Bana diyor ki senin buradaki local host I P'in ne? Bizim I P'miz neydi? I P ifconfig diyorum. Ifconfig'de bir nokta yüz on beş, yani bridge network'te yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz on beş I P'mi yazıyorum. Ve e, dinleyeceğin portu soruyor. Örneğin kırk dört kırk beş gibi bir port yazdım buraya. Generating the payload diyerek karşı tarafta payload oluşmasını söylüyor ve bakın şu anda payload oluşturdu. Yes diyorum. Burada root e, nokta set payload exe'ye bunu kopyalamış oldu. Bakın gördüğünüz gibi arka planda da şu an dinlemeyi açtı. Şu an oluşturuyor, yani multi handler ekrana gelerek dinlemeyi başlatacak. Burada oluşturdu. Biz oluşturmuş olduğumuz e, bu payload'ı yeni bir sekme açarak şurada kopyalama işlemini yapalım arkadaşlar. Bakın şurada e, şu an bağlantıyı başlatmak üzere exploit'i.
Bakın multi-handler'ı açtı ve dinliyor beni. Bu cihazı dinliyor. Şimdi burada oluşturmuş olduğumuz payload'ı karşı Windows cihazına atıp buradan cihaza sızma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için de öncelikle tekrar bir sudo su diyorum ve sudo su diyerek e, kopyalama işlemi yapıyorum. Kopyalama, kopyalama işlemini nerede yapacağım? Bakın şurada benim e, oluşturmuş olduğum neredeydi? Bakın root set payload nokta exe, yani şunu kopyaladığım alanı şuraya paste ediyorum. Nereye alsın? Örneğin işte e, var dosyasının içindeki www burada kalsın diyorum. H T M L'e alsın ki oradan e, diğer makine üzerinden bu alanı kopyalasın. Bakın kopyaladım. Şuradan da kontrol edebilirsiniz. Open folder. Bir üste çıkalım. Bakın var www H T M L. Bakın payload exe'm buraya gelmiş durumda. Şimdi bu payload exe'yi benim e, Windows cihazıma atmam gerekiyor. Onun için önce bir servisi çalıştıralım. Servis Apache iki start diyerek buradaki servisi çalıştırıyorum ki web servisi çalışacak ve arka planda ben artık şu H T T P şunu H T T P slash yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz on beş payload nokta exe'yi burada çalıştırabiliyor olacağım. Yani H T T P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on beş payload exe yazarak karşı cihazda bu dosyayı indirmiş olacak. Gidelim arkadaşlar o halde şuraya. Bakın böyle bir nokta yüz on beş diyorum ve payload nokta exe diyerek bunu kaydediyorum. Öncelikle nereye kaydetsin? Masa üstüne kaydetsin arkadaşlar. Bakın masa üstüne getirdim. Şimdi ben bunu çalıştır dediğim anda karşı cihaza dikkat edelim. Kali Linux'e. Bakın şuraya bir Meterpreter ekranı. Bakın şu anda Command Shell ekranı açıldı ve bir tane oturum almış durumdayız. Böyle Enter'a basalım. Sessions i diyerek görüntüleyelim arkadaşlar. Bakın bir shell aldığımızı söylüyor. Ben buraya Sessions bir diyerek bakın şu anda işte shell ekranındayım. Burada biliyorsunuz kısıtlı işlemler yapılabilir. Dir dediğinizde belli komutları görebiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde burada C D diyerek belli başlı dizinlere gidebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan e, L S diyorum. Burada şey kullanacağız tabi. Dir Windows komutları. Bakın burada mesela C D Downloads'a gidelim. C D Download bir. Buraya indirdiğimiz dosyaları vesaire burada görüntüleyebiliyoruz. Şimdi benim yapmam gereken işlem, artık bu makine şu anda sızdım. E, sızdığım işlemde sadece e, bir tane payload oluşturup oluşturduğum bu payload'ı burada indirmek işlemiydi. Yani benim aslında şuradaki işlemi gerçekleştirme sebebim C Toolkit aracını kullanarak diğer cihazın üzerinde bir tane payload oluşturmak ve bu payload'ı buradaki kırk dört kırk beş numaralı portla dinleyerek Windows cihazına sızmaktı. Şimdi e, bir sonraki dersimizde de bunu manuel olarak nasıl oluşturuyoruz ona bakalım. Sonrasında da tekrar sızma işlemini gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.